Evet arkadaşlar. <clears throat> Klima filtresini sökmek için buraya giriyoruz. Önceden bir dakika gösteriyorum. Arabamız bu. Buraya giriyoruz. Şurada şuranın altına doğru giriyoruz. Burada şuraya giriyoruz. Şunu söküyoruz. Ee, şunu bunu söküyoruz. Şunu söküyoruz. Bir de şunu söküyoruz. Burada ben bu şimdi bunu söküyorum. Evet arkadaşlar. Ben şimdi bunu söktüm. Bunu çıkarttım. Şunu da söktüm. Çeviriyorsun böyle. Sürekli çeviriyorsunuz. Bunu da bir de çevir, çevirdim ben bunu önce. Şimdi bunu aşağı doğru yapıyoruz. Tamam mı? Sonra şunu çekiyoruz böyle. Nasıl geliyor? Şöyle. Bunu bu tarafa doğru, şuradan doğru, şöyle ileri doğru, şöyle, şöyle geri kenara doğru kaydıracağız. Şu, şu tarafa doğru. Nasıl kaydıracağız? Biraz zorlan. Evet arkadaşlar. Bu kapağı böyle gene, kapak böyle gene duruyor. Böyle gene çekiyorsunuz. Şöyle gene çıkartıyorsunuz kapağı. Sonra bu eski filtreyi alıyoruz. Eski filtremiz bayağı bir kirlenmiş. Bakın. Şu aralardaki tozlara bakın. Şuralara. Bayağı bir kirlenmiş. Klima oo, bayağı bir kirlenmiş. Arkadaşlar. Bu böyle gene takılacak muhtemelen. <clears throat> Eski filtremiz böyle. Böyle gene takılacak. <clears throat> Evet arkadaşlar, ben buraya filtreyi taktım. Şimdi bu altındaki beyaz şeyi takacağız. Aynı şekil şuraya şöyle. Burası çok şey olduğu için dar. Biraz zorlanıyoruz. <clears throat> Şöyle. Şunu şuraya oturtuyoruz. Şöyle ucu da önemli olan şöyle. Şu aradaki boşluğu kapatacağız. Şu aradaki şöyle. Evet, tamamdır. Şimdi şunu takacağız yine aynı aynı söktüğümüz gibi buraya. Ondan sonra işimiz tamamlanıyor.